Startta Murat Ersönmez ve Tarık Öktem'le sohbetimiz devam ediyor. Konuşacak çok şey var. üç etaplık rally'yi siz de yeterli buldunuz mu?
E, işte bu şa- yani doyurucu derken şartlara göre e, yeterli bence.
Doyurucu.
Yani Türkiye'de çünkü çok fazla hazır değil yani birçok şey çok uzun rallilere hem maddi açıdan hem hazırlık açısından. Şimdi tabii ki bu işi artık iş olarak yapanlar için problem yok ama bizim için hem iş hayatı olup da hem sporcu e, hayatı olan insanlar için cuma gününün bir günlük antrenman olup cumartesi günü de yarışın olup bitmesi bizim için çok güzel bir şey.
Antrenman.
Çünkü öbür yarışlarda mesela geçen yarışta bir hafta komple uğraştık, iptal oldu.
Uğraştınız.
E, dolayısıyla e, yani İstanbul içerisinde yani bir günlük yarış da aslında iki gün, çünkü genelde ilk günü çok ya o kısa oluyor ya ikinci gün çok
Çok kısa oluyor yani.
Uzun oluyor.
öğlen bitiyor. Boşu boşuna yurt e, şehir dışından gelen insanlar için ekstra bir masraf oluyor.
Geceleme oluyor. Şimdi aslında bu yarışın pazar yapılmamasını herkes eleştiriyor ama pazar günü orada piknik e, inanılmaz derecede her yeri kilitliyor.
Evet.
Onun için cumartesi doğru gün. Peki Murat, neden seyirci gelmiyor? Biz bu sorunun yanıtını üç aşağı beş yukarı bulduk geçen akşam e, otururken ama neden seyirci eskisi gibi gelmiyor sence?
Valla arabalar herhalde eski zamandaki güçlerinde değiller. Onun için de çok böyle büyük e, ekstrem e, çekici bir şey yok çekici, şey,
Çekici bir şey yok.
Hayır, hayır.
Biz de şunu
Normal
seyirci için.
düşündük.
caddedeki arabalar çok bence şey oldu.
Ha, biz de bunu düşündük. Eskiden otomobil yoktu. Ali Bacıoğlu'nun Opel Manta dört yüzü bir ilahtı. Lancia Integral dediğin otomobil yoktu. Toyota'sı yoktu. Osu yoktu, busu yoktu ve kimsenin binecek otomobil de yoktu daha geçmiş yıllarda.
Evet.
Oysa şimdi sokakta kullandığımız araç rally aracı kadar güçlü.
Bahsettiğin yıllarda Türkiye'de iki tane otomobil vardı. Biri e, Murat yüz yirmi dört, Verano ve Anadolu.
Renault ve Anadolu.
Yani bu üç otomobilden başka onlar da herhalde yüz elli yüz altmış kilometre sürate zar zor çıkan otomobillerdi. Ormanın içinde iki yüz ile iki yüz yirmi ile giden bir otomobil. Öyle görün.
Cazip geliyordu.
E, tabii insanlar onu görmeye geliyordu ve dünyada da böyleydi.
Ama dünyada hala seyirci var, bizde yok.
Ama tabii dünyanın şartları çok başka Asena. Yani onu kabul etmek lazım. Yani o her işin futbolda da olduğu gibi bir Şampiyonlar Ligi var ya. Bütün dünyanın elitlerinin bir araya geldiği ve bütün sponsorların bir araya geldiği ve herkesin ona talep gösterdiği ayrı bir segment var.
Geldi.
O.
Evet, işin o kısmı da var. Bizde kahraman yok henüz. Bir tek kahramanımız Volkan. Dünya Şampiyonası'nda yarışıp puan aldığı için. Volkan'ın dışında bir kahraman çıkaramadık. Biraz Serkan ve Ercan biraz çıkar gibi oldu. Çok Fatih'i kötü harcadık ama bir dönüş ihtimali, biraz kapı açık.
Fatih'i harcadık. İnşallah.
Ee, Yağız şimdi çıkıyor ama bunlar hep zaman alacak.
Bu arada da parkurlara insanları çekmemiz gerekiyor. Biz bu işi sevenler olarak. Onun için de biraz çaba sarf etmemiz gerekiyor. Burada görev sana düşüyor. Ee, senden ricam lütfen e, takla atacaksan hangi etapta, hangi virajda e, bunu söyle. E, buradan anons edelim.
Not.
Herkes orada yığılsın.
Allah korusun.
Allah korusun yani yani tak, taklatmanın da tadı kalmaz o zaman, kimin üstüne düşeceğiz diye e, endişe ederiz.
Allah korusun. Tamam. Tamam. Murat mevzun kızacak. Ben de sana şey diyecektim. Hangi etapta teknik arızadan kalacaksan onu söyle diyecektim. Ondan da vazgeçiyorum.
Vallahi onları benim sana sormam lazım çünkü bir şekilde <laughs>
<laughs> Peki.
senin böyle vasıfların var yani hissetme gibi.
Peki, e, startta sohbetimiz devam edecek. Şimdi Akropol'de, Yunanistan'da neler oluyor bakalım.